Daralan yolda geçiş kolaylığı sağlanması. elli altı ya bir B Trafik Ceza Maddesi. İki yönlü trafiğin kullanıldığı taşıt yollarında karşı yönden gelen araçların geçişini zorlaştıran bir durum varsa, geçişi kolaylaştırmak için aracını sağ kenara yanaştırmamak, gerektiğinde sağa yanaşıp durmamak, dağlık ve dik yokuşlu karayollarında karşılaşma halinde çıkan araç için geçiş güç veya mümkün değilse güvenli geçişi sağlamak üzere inen araçların varsa önceden sığınma cebine girmemesi, sığınma cebi yoksa sağ kenara yanaşıp durmaması, gerektiği hallerde geri gitmemesi yasaktır. Daralan yolda eğer trafik işaret levhası yok ise yolun eğimli ya da düz olmasına göre geçiş kolaylığı sağlanmalıdır. Daralan bir yolda yokuşlu, yani eğimli ise yol, ilk geçiş hakkı yokuş yukarı çıkan aracındır. Ancak trafik adabı gereği kaygan zeminli yollarda aşağıdan gelen araç kendi hakkından feragat ederek yukarıdan gelen araca ilk geçiş hakkını verir. Düz yani eğimsiz yollarda motorsuz araçlar motorlu araçlara, iş makineleri traktörlere, traktörler kamyonlara, kamyonlar otobüslere, otobüsler kamyonetlere, kamyonetler minibüslere, minibüsler ise otomobillere ilk geçiş hakkını vermelidir. Abone olup beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Başarılar.